Bu denizin fısıltısı. Gelmekte olan geliyor. Ege Denizi ve Türk balıkçılarının karşılaştığı bir manzara. Kare dalgalar. İnsanların olduğu gibi doğanın da bir dili vardır. Bazen huzur, bazen felaket. Peki Ege Denizi bu dalgalarla bize neyi anlatıyor? Kare dalgalar. Görüntüsü büyüleyici. Etkileri bir felaketin habercisi olabilir. Balıkçıların gördüğünde uzaklaştığı, deniz canlıların ise kaçındığı bir doğa olayı. Deniz, iki farklı dalganın çarpıştığı bir satranç tahtasına dönüşür. Rüzgarın ve akıntıların yönü çakıştığında suyun yüzeyinde bu sıra dışı desenler belirir. Ardından suyun yüzeyinde beliren bu kareler giderek güçlenir ve dalgalar düzensiz bir hal almaya başlar. Genelde karşılaşılan manzara bu şekildedir. Kare dalgalarının sebep olduğu haydut dalgaları. Boyları ortalama 25 metreyi bulan, normal dalgalardan 10 kat daha güçlü, enerji yüklü ve kızgın dalgalar. Rip akıntıları. Sahilde yüzdüğünüzü ve bir anda güçlü bir akıntının sizi 100 metre açık denize doğru hızla sürüklediğini hayal edin. Ne kadar çabalasanız da kıyıya geri dönemiyorsunuz. Çünkü su sizi sürekli içeri çekmekte. Kare dalgaları kimi depremin habercisi sanıyor, kimi de tsunami'nin sinyali. Ancak bilim şu ana kadar bu bağlantıyı doğrulamamıştır.